Herkese selam arkadaşlar, ben Emirhan, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süreden sonra yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Praton Bus Simulator ikideyiz arkadaşlar. Ee, ne yapacağız diye soracaksınız. Belediye otobüsü. Yani bilgisayarda bir O M C iki diye bir oyun var, biliyorsunuzdur. En dünyanın en gerçekçi otobüs simülasyon oyunu arkadaşlar o oyun. Bu oyunda onun e, mobili gibi bir şey. E, ama çok acayip güzel fizikleri, süspansiyonları falan yerinde. Şimdi birazdan görürsünüz zaten. Hiç bekletmeden yola çıkacağım. Ee, hiç bekletmeden yola çıkacağım. Bize, bize birazdan fizikleri görürsünüz. Bayağı bir güzel oyunun fizikleri. Haritayı da ezbere biliyorum. Ezberimde, hatta G P S'te kapatabiliriz. Burada kırmızı görün. Kırmızı ışıkta durmayacağım arkadaşlar. Buradan sağa döneceğiz. Bakın görüyorsunuz değil mi? Fizikler falan aşırı gerçekçi. Bakın otobüs falan dönmüyor yani. Aşırı gerçekçi fizikleri var oyunun. Sağda durak var, durak duracağız. Ben aslında kendi telefonumdan çekecektim ama kendi telefonumda bir arıza oluştuğu için çekemeyeceğim. Hop, önde sigara var arkadaşlar, kusura bakmayın. İnecek yok, sadece binecek var burada. Şöyle doğru gelelim. A, a, aracımız körüklü arkadaşlar, bakın size de göstereyim. Aracımız körüklü şöyle. Acayip güzel oyun. Dediğim gibi. G P S buradan. Bu hat, ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum. beş altı aydan beri oynuyorum çünkü şu an bir on on beş tane hat ezberimde var benim. Burada da sadece binecek var, inecek yok. İnecek oldum arkadaşlar. Şu bakın yukarıda ee, yazı var. Oradan şey oluyor. Bineceklerin şeyi. Yazıyor yani. Ama hangi kapı açılacağını söylemiyor. Mecburen tüm kapıları açıyorum ben. Ee, ondan dolayı. iki dakika olmuş bu arada. on beş dakikalık hatta gidiyoruz. sekiz hızlı gidersek sekiz dakika galiba. Yavaş yani normal hızla gidersek de on beş dakika kadar arkadaşlar hat. Burada da sadece binecek var.
E aí, tudo bom?
Burada da sadece binecek var. Binsinler bakalım. Ben bu oyunu uzun süreden beri çekmek istiyorum. Ve bugün açtım. Dediğim gibi kendinizi fazla beklemeyeceğim. O M C ikinin mobil olduğu için acayip gerçekçi oyunlar. İnecek var mı bakalım? İnecek yok arkadaşlar. Sadece binecek var. Bu durak acayip yoğun oluyor. Sebebini ben de bilmiyorum. Acayip yoğun bu durak. Yoğun bir durak. Sol sinyal verelim. Çıkacağız şimdi.
Como vai você, motorista, tudo bem?
Bineceklerine doğru gidelim. İnecek yok değil mi?
Neyse tamam. Şuradan sağa döneceğiz şu ileriden. Artık ezberimde olduğu için sağ sol neydi onun adı, durakları falan da biliyorum. Mesela buradan arkadaşlar direkt önümüzde durak var. İnşallah kırmızı ışık yoktur. Neyse bekleyelim azıcık. Neyse ne olacak ya, bekleyelim abi. Şu otobüsü ben de göstereyim arkadaşlar, bakın. İncek var bakın, gördüğünüz üzere ses var. Bakın şurada bir ışık yanıyor gördüğünüz üzere. O inecekleri belirliyor. Sağ ayna, sol ayna. Oyun bayağı iyi ya, gerçekçi güzel bir oyun. <clears throat> Şuradan geçerken dönüşler alalım da şu direğe vurmayalım. E arkadaşlar siz nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? İnşallah iyidir okulunuz falan. Telefon zaten Xiaomi Mi A iki, Mi A iki Lite, bu telefon olunca benim olacak. Benim olacak şimdi güzel, bayağı bir güzel bir telefon arkadaşlar. O zaten küçüklükten beri tırlara falan merakım var. Ee, merakım olduğundan dolayı da böyle şeyleri seviyorum ve biraz da e, şey neden adı? Biraz şoförlüğüm yani bana göre iyidir arkadaşlar.
Hoje tá complicado.
İncek vardı burada.
Como está? Tudo bom?
Yani ben şoförlüğüme güvenirim arkadaşlar. Çıkalım buradan. Muhtemelen beş dakika sonra kaza yapıyormuşuz. Zor oluruz ha. Aşağıda F P S yazıyor. Bu da galiba altmış F P S'i desteklemiyor bu telefon. otuz F P S destekliyor maksimum.
Motorista, mais devagar, por favor.
Bakın arabada sesler falan var. Gördüğünüz gibi gerçek güzel bir oyun yani. Güzel, seviyoruz. Ee, açıklamada oyun ismini yazarım ben komple. Zaten başlıkta da gör-, görürsünüz oyunun ismini. Ha, F P S problemleri var tabii ki bu oyunda. Anam yolcuları ezdim. Yanlışlıkla. Neyse sıkıntı yok. Müzikler insin bakalım. Müzikler de binsin. Arkadaşlar yanlışlık oldu. Çok hızlı girdik buraya. Tamam gidiyoruz. Yeşil yanıyor. Direkt geçelim. Yapıştır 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 yapıştır. Bu oyunun biraz optimizasyon problemleri var. F P S falan düşüyor yani. Videoya girdikten sonra acayip F P S düşüyor. Benim telefonda da var bu sıkıntı. Tüm telefonlarda var mı bilmiyorum ama bir... benim babamın da kendi telefonunda var arkadaşlar bu sıkıntılar.
Ô motorista, vai devagar aí, né?
altı dakika oldu bu arada videoda. Şöyle.
İnecek yok burada, sadece binecek var. Şimdi aynen. Abi. Sadece binecek var burada.
E aí, motorista, suave?
Ya abla sen de bineceksin, ne olacak? Ya binsen abla hadi. Ee, kırk beş, bir saat kırk beş ila bir saat on dakikalık bir hatlar var. O, o hattın içinde güzel bir yer var arkadaşlar. Orada da oynarız tabii ki. O hattı da çekmemi istiyorsanız açıklamalara yazabilirsiniz. Zaten ben, ben bekleyeceğim ama fren tutmadı abi yani. Ne girdim frene? Fren geçerli arkadaşlar. Evet. Bu adam geçmez şimdi buradan. Geçmeyeceksin gidiyorsun. Buradan ne izleyeceğiz? Burada inecekler var. İyisinler, ben bu arada azıcık şu oyunun sesini kısayım. Benim inşallah sesini duymuşsunuzdur. Unuttum oyunun sesini kısmaya da neyse. Oyun gerçekçi olduğundan dolayı bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Sonuçları bekliyorum o zaman yani. Dün telefonda video çekerken acayip sıkıntılar oldu. O yüzden o videoyu atmayacağım. Bu videoyu atacağım.
Tá com pressa, é?
Zaten eğer telefonun içerisinde problem olmazsa izliyor olacaksınız videoyu.
Você comprou sua carteira na vinte e cinco de março?
Yarın veya bugün atarım ben videoyu arkadaşlar. Bundan sonra da video atmaya çalışacağım çok sıklıkla. <clears throat> Artık kendimi tamamen YouTube'a bağlayacağım. Sizler de destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Allah. Yani direksiyon dönmedi ya. Direksiyon sıkıntı yok. Şarjım on beş. Tamam. Sıkıntı yok. Telefondan oynuyoruz. Bu arada zaten demiştim en başta. Yani. Zaten az kaldı. En fazla beş beş dakikası kalmıştı belki veya yedi altı dakikası falan kaldı yani belki.
Tá com pressa, é?
Evet. Belki demek ki bayağı yolcu var.
Oi, tudo bem?
Yani şarjım da on dört. Ondan da kasıyor olabilir. Şu an. Videoyu büyük ihtimal e, bir saat sonra atarım. Zaten daha editlemesi falan var.
Az kaldı diye düşünüyorum. on dakika, altı dakikası kalmış.
Parece que esse motorista não sabe dirigir.
altı dakikası kalmış da zaten buradan da sağa döneceğiz. Evet. Gençten alacağım için şuradan dönebilirim. Dönüyorum. Abi yavaş gel Allah'ın aşkına. Gördüm. Hop. Körüyü de çıkartmadan geçtim. Yani şu aynadan körüğün gelmesi kadar güzel bir şey yaparsanız körüye ya. Sağda durak var, sağda duracağız. İnecek var mı? Var. Yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz bu arada. Kısa bir hat dediğim gibi. Ama güzel bir hat. Geçsene ya. İki kat etmemişiz. İyice zaten bin beş yüz yok mu? on beş bin devire geldiğinde arkadaşlar zaten atıyor vites direkt. Yeşil, yeşil devire geldiği zaman atıyor. Vites kendiliğinden otomatik olarak. Şurada gördüğünüz gibi. Köy güzel ya.
Ei, motor, tá carregando porco não, hein?
Seviyorum köy otobüsü. Bir ara istiyorsanız köy otobüsleri oynarız. Sıkıntı yok. Az kaldı. Geldi. Son, son beş durak falan kaldı veya dört de olabilir. Bir tane daha gelecek. Yine abla. Hadi bakalım daha. Arkadaşlar buzlu hava var mı bu haritada bilmiyorum ama hiç yani o kadar şeylerine girmedim. Ama varsa eğer oynarız tabii ki de. Niye olmasın? Ben şuradan geçeyim direkt. Şuradan buradan geçeyim. Evet. Şuradan ben de sen.
Ô motorista, vai devagar aí, né?
İstiyorsanız P U B G Mobile videosu da gelebilir ama biraz zor arkadaşlar. Çünkü bu telefonda e, kaç F P S'ti ya? otuz F P S yani yüksek yükseğe kadar şey veriyor.
E aí, motorista, beleza?
Arkadaşlar var mı burada? Yok, tamam. Yoksa şikayet ediyorlar bana. Devlete. Mesaj atıyor falan. Evet, bitti arkadaşlar. Şurası yine şey açılsın. Hoppa. İnin bakalım.
Até a próxima.
Evet arkadaşlar, kısa bir hat oldu. on bir dakikalık bir de video oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Dediğim gibi arkadaşlar bu hat güzel bir hat. on beş dakikalık bir hattı. on bir dakika, on, on dakikada falan bitirdik. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dediğim gibi bundan sonra kendimi YouTube'a vermeye çalışacağım. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.